Tony Robbins'ten hayatınızı değiştirecek dev adımların otuz ikinci günü. İstediğinizi elde etmek için sizi harekete geçirmekten alıkoyan şeyi keşfetmek zorundasınız. Son ana kadar yapmaktan kaçındığınız bir şey düşünün. Örneğin vergilerinizi. Sadece o anın acısından kaçındığınız için onu ertelediğiniz ve sonra daha büyük acılar duyduğunuz doğru değil mi? Fakat vergi ödeme dönemi geldiğinde ne oluyor? Bizim erteleyişimiz son buluyor çünkü biz çabucak inandığımız şeyin bize acı mı yoksa zevk mi vereceğini değiştiriyoruz. Hemen harekete geçmeyiş, bir şey yapmaktan çok daha fazla acı verici oluyor. Bu gerçeği hayatınızı değiştirmek için nasıl kullanabilirsiniz? Gelecekte bu acı verici görevden nasıl kaçınabilirim diye soracağınıza, şimdi harekete geçmezsem bu sonunda bana neye mal olur diye sorun. Acıyı etkili bir şekilde kullanırsanız sizin dostunuz olabilir. otuz üçüncü gün. Biz Pavlov'un köpeği gibi sadece ceza ve ödüle karşılık veren hayvanlar mıyız? İnsan olmanın mucizelerinden biri bize neyin acı, neyin haz vereceğine karar verebilmemizdir. Bir açlık grevcisi mesela fiziksel acı çekebilir ama bu acılı deneyimi değerli bir davaya dünyanın dikkatini çekmenin pozitif etkisine yoğunlaştırarak manevi bir hazza dönüştürebilir. Her birimizde bu seçimi yapma gücü vardır. Başarının sırrı acıyı ve zevki kendi yararımıza nasıl kullanabileceğimizi öğrenmektir. Hayatınızda gereksiz acı duyduğunuz bir alan var mı? Yoksa seçiminizi yaparken iyice düşünmediğiniz için mi tepki gösteriyorsunuz? Önce odaklandığınız şeyi değiştirip sonra acı verici görünen bir olayı öğrenmek, büyümek veya başkalarına yardım etmek için haz veren bir fırsata nasıl dönüştürebilirsiniz? otuz dördüncü gün. Geleceğinizi oluşturmak için acıyı ve zevki nelerle ilişkilendiriyorsunuz? Her birimiz kendimizi acıdan kurtarıp zevk duyacağımız bir ortama koyacak ayrıcalıklı bir davranış biçimini öğrenip benimsedik. Bazı insanlar bunu içki içerek, sigara kullanarak, aşırı yemek yiyerek veya diğerlerini acımasızca yererek yaparlar. Bir başkaları ise jimnastik yaparak, sohbet ederek, başkalarına yardım ederek veya bir şekilde fark yaratarak yaparlar. Sizin acıdan sakındırıcı ve haz veren davranış biçimlerinizden bazıları nelerdir? Bunlar şu ana kadar yaşamınızı nasıl şekillendirdiler? Bu taktiklerinizin bir listesini yapın. Kendinizi iyi hissetmek istediğiniz zaman televizyon mu izliyorsunuz, bir sigara mı yakıyorsunuz yoksa uyuyor musunuz?
Acıdan hazza geçebildiğiniz başka etkin yöntemlerden bazıları neler? otuz beşinci gün. Birçok insan için kaybetme korkusu kazanma arzusundan çok daha büyüktür. Çoğu insan hayallerini gerçekleştirmek için gerekli riskleri göze alacaklarına, ellerindekini kaybetmemek için çok daha fazla gayret gösterirler. Sizi bu iki seçenekten hangisi daha çok harekete geçirirdi? Son beş senede kazandığınız yüz bin doları birinin çalmasını önlemek mi, yoksa beş yılda yüz bin dolar kazanma fırsatını değerlendirmek mi? otuz altıncı gün. Biz genellikle diğer insanlarda büyüklük gördüğümüz zaman onlara özel yetenekler verildiğini ve çok şanslı olduklarını kabul ederiz. Gerçekte ise sadece bir şey olamamaları, bir şey yapamamaları ve her şeylerini paylaşmak zorunda kalacak olmaları onlara çok büyük acı vereceği için kendi insan kaynaklarını daha fazla bir derinlikte kullanmaktadırlar. Örneğin Rahibe Teresa'nın bencil olmayan yaşamı bir başkasının acısı ile kendisininki arasında kurmuş olduğu açık ilişki nedeniyle sürmektedir. Bu onu dünyada herhangi bir yerde acı çeken herhangi bir insana yardım etmeye itmektedir. Yardım ederken duyduğu bu büyük haz, acılı insanların kederlerini azaltmalarına yardımcı olmaktadır. Fakat daha sonra öğreneceğimiz gibi bu her zaman doğru değildir. Size en fazla acıyı ve en büyük zevki veren şey nedir? Ve bu sizin bugünkü yaşamınızı nasıl şekillendiriyor? otuz yedinci gün. Birçok kendine zarar verme biçiminin arkasında karışık duygular vardır. Bu duygular yaşamda elde edilecek başarı ve coşku seviyesini kesinlikle sınırlamaktadır. Örneğin insanlar daha fazla para kazanmak istediklerini sık sık söylerler. Elbette bu insanlarda bunu nasıl başaracaklarını çözecek yetenek ve zeka vardır. Onları durduran şey karışık duygular veya ilişkilerdir. Her gün daha fazla servet sahibi olmanın kendilerine özgürlük, güvenlik ve sevdiklerine yardım etme yeteneği vereceğini bilirler. Aynı zamanda aşırı para sahibi olmayı, müsrif olma, düşüncesiz olma ve başkalarını kendi menfaatleri için kullanma ile de ilişkilendirirler. Eğer kendinizi sürekli iki ileri bir geri adım atarken bulursanız, bu sizin karışık ilişkilere sahip olduğunuzdandır. Demek ki siz amacınıza ulaşmayı hem acı hem de hazla ilişkilendiriyorsunuz.
Bu örnekteki gibi yaşamınızı etkileyen karışık ilişkilendirmeleriniz var mı? otuz sekizinci gün. Hayatınızda mali durumunuz, ilişkileriniz ve benzeri belirgin bir şekilde düzeltmeyi istediğiniz ama bir şeylerin sizi bunu yapmaktan alıkoyduğu bir alan var mı? Bir kağıt üzerine cevabınızı yazın ve kağıdın ortasına aşağı doğru bir çizgi çekin. Sol tarafa onunla ilişkili bütün olumsuz duygularınızı ve sağ tarafa da olumlu olanlarını listeleyin. Eksiler artılardan daha mı çok? Bütün olumlu ilişkilerin toplamından daha ağır basan olumsuz bir ilişki mi var? Denge ya da dengesizlik bugüne kadar elde ettiğiniz sonuçları yansıtıyor mu? Bilinçli bir araştırmanın parlak ışığı altında olumsuz ilişkiler ekseriya üzerinizdeki etkiyi kaybederler. Bunu fark etmek başarıya giden ilk adımdır. otuz dokuzuncu gün. Hiç ne yaparsanız yapın acı duyacağınızı hissettiniz mi? Örneğin bazen insanlar aynı ilişkileri sürdürürlerse mutsuz olacaklarını hissederler. Ama bu ilişkiyi koparırlarsa yalnız kalırlar ve çok daha mutsuz olurlar. Sonuç olarak bir şeyler yapmazlar ve mutsuzlukları devam eder. Kendinizi kapana sıkışmış hissedeceğinize acınızı en yakın arkadaşınız olarak kullanın. Kullanın bunu. Geçmişte ve şimdi başınıza gelenleri bir düşünün. Acınızı o kadar duygusal yoğunlukta yaşayın ki o size sonunda bir şeyler yapacak kaldıraç gücünü versin. Biz buna duygusal eşiğe ulaşma diyoruz. Bu kurtulamadığınız duyguyu pasif bir şekilde bekleyeceğinize, niçin bugünden başlayarak hayatınızı daha iyi bir hale getirmeniz için sizi motive edecek bir yöntemi bilerek ve aktif olarak yaratmıyorsunuz? kırkıncı gün. İrade gücü işe yaramaz. En azından uzun bir süre. Duygusal eşiğe hiç çarptınız mı? Diyelim ki vücudunuzla ilgili böyle bir şey başınıza geldi. Onu nerede yaşadınız? Ne yaptınız? Belki perhiz yaparken irade gücünüzü kullanarak kendinizi bir takım yiyeceklerden mahrum ettiniz. Ancak aldığınız sonuç kısa vadeli oldu. Çünkü kendinizi yiyecekten mahrum etmek daima acı vericidir ve beyniniz bir başka seçenek varken acı çekmenize izin vermez. Pekala, çözüm nedir? Siz doğal içgüdülerinizle savaşacağınıza, acıyı bu şekle koşullandırıncaya kadar sadece yiyecekle ilişkilendirdiğiniz şeyi değiştirin. Sürekli olarak kendinizi aşırı yemeğe kaptırdığınız zaman hissettiğiniz olumsuz duyguları hatırlayın. Aşırı yemeği acı verici, egzersiz yapmayı haz verici hale getirin. İşte o zaman kendinizi doğru şeyleri yaparken bulacaksınız.
kırk birinci gün. Benim başarı tanımlarımdan biri sürekli bir coşku ve pek az bir acı hissetmenizi sağlayacak bir tarzda yaşamanızdır. Bu yaşam tarzınızla etrafınızdaki insanların da daha büyük bir sevinç ve pek az acı duymasını sağlayacaksınız. Bunu yapmak için büyümemiz ve etrafımızdaki insanların yaşamına katkıda bulunmamız gerekmekte. Peki bu tanıma göre ne kadar başarılısınız? Bugün yaşamınızdan daha fazla zevk almak veya etrafınızdaki insanlara daha fazla bir şeyler vermek için neler yapabilirsiniz? kırk ikinci gün. Erteleme, acıdan kaçınmanın en yaygın yollarından biridir. Ama eyleme geçmeyi ertelerseniz, daha sonra kendinize daha büyük acılar verirsiniz. Bugün dikkatinizi çekmesi gerekirken erteleyip durduğunuz dört eylem nedir? Bunları listeleyin ve sonra aşağıdaki soruları yanıtlayın. Bu eylemi niçin yapmadım? Geçmişte bu eylemi yapmayı hangi acıyla ilişkilendirdim? Bu olumsuz örneğe kendimi kaptırarak geçmişte ne gibi şeylerden haz duydum? Şu anda değişmezsem bu bana neye mal olur? Kendimi nasıl hissederim? Hemen bu eylemleri birer birer yapmaya girişerek ne gibi şeylerden zevk alırım? kırk üçüncü gün. Bir şey yaptınız ve sonra bunu nasıl oldu da yaptım, bu çok aptalcaydı diye düşündüğünüz oldu mu? Ya da tersine bir şey yaptınız ve sonra kendi kendinize bu harikaydı, ben bunu nasıl bugüne kadar yapmadım, çok etkileyiciydi diye hiç düşündünüz mü? Çok kötü ya da harika hareket etme arasındaki farkı ne belirliyor? Bu nadiren sadece yeteneğimizden kaynaklanmakta. O andaki vücudunuz ya da zihinsel durumunuz sizin düşünme, hissetme, davranma ve uygulama tarzınızı şekillendirmekte. Eğer siz en güçlü zihinsel, duygusal durumunuza ulaşmanın sırrını bilirseniz tam anlamıyla harikalar yaratabilirsiniz. Doğru zihinsel durumda fikirler ve yetenekler adeta akarcasına ortaya çıkar. Her gün en mükemmel ruh halinizde olsanız neler başarırdınız? kırk dördüncü gün. Hepimiz bir yığın şeye satıldık. Bize günün birinde her şey doğru giderse sonunda mutlu olacağımız öğretildi. İdeal eşi bulunca, yeteri kadar para kazanınca, vücudumuz mükemmel hale gelince, çocuklarımız olunca, sonunda emekli olunca. Gerçek şu ki sahip olacaklarınız değil, bir anda zihinsel durumunuzu nasıl değiştireceğinizi öğrenmeniz sizin kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacak. O halde bu şeylerden herhangi birini neden arzu ediyorsunuz? Bu ideal eşin, çocukların, paranın bizi daha iyi hissettireceğine inandığımızdan değil midir?
Fakat sonunda peşine düştüğümüz bu şeylere sahip olunca bizi kim daha iyi hissettirecek? Bunu kendimize sağlayacak olan biziz. Niçin bekliyorsunuz? Hemen yapın. kırk beşinci gün. Kendinizi nasıl daha iyi hissettireceğinizi biliyor musunuz? Şimdi tamamıyla mutlu, heyecanlı ve kendinizden geçmiş hissetmek isterseniz bunu yapabilir miydiniz? Elbette. Sadece odaklandığınız şeyi değiştirin. Kendinizi tamamıyla dünyanın tepesinde olduğunuzu hissettiğiniz bir anda hatırlayın. Bütün detaylarıyla canlı bir şekilde hayal edin. Etrafınızdaki seslere kulak kesilin. Nabzınızın çarpışını hissedin. Oradaymışçasına nefes alıp verin ve vücudunuzu o andaki gibi hareket ettirin. O heyecanın birazını bile olsa tekrar hissedebilir misiniz? Her istediğiniz an bu şekilde hissedebilmeniz mümkün müdür? kırk altıncı gün. Hayatta herhangi bir şeyi yaşamanın ve algılamanın sayısız yöntemleri vardır. Herhangi bir duyguyu her an hissetmek mümkündür. Bütün yapacağınız doğru kanala girmektir. Nasıl mı? Duygusal durumunuzu bir anda değiştirmenin iki sırrı var. Birincisi, zihinsel odağınızı değiştirmek. Yaşantınızın en kıymetli anılarından birini aklınıza getirin. Şu anda onu hatırlamanız sizi nasıl hissetmenizi sağlıyor? Sizi harika hissettirecek başka hangi anılara odaklanabilirsiniz? Yarın, yani kırk yedinci gün, duygusal durumunuzu anında değiştirecek ikinci yolu araştıracağız. Odağınızı değiştirmek, duygusal durumunuzu değiştirmenin sadece bir yolu. Daha çabuk, daha güçlü yolu ise vücudunuzun fiziksel şeklini ya da fizyolojinizi değiştirmektir. Örneğin nasıl hissettiklerine önem vermediklerinde çoğu insan alkol içer, yemek yer, uyur, uyuşturucu ilaçlar kullanır. Ya da dans etmek, şarkı söylemek, jimnastik yapmak veya sevişmek gibi olumlu stratejilere yönelirler. Hissettiğiniz her duygunun onunla ilişkili belirli bir fizyolojisi vardır. İnsanlar depresyondayken duruşları nasıldır? Omuzlar düşük, baş sarkık, nefes alışı yüzeysel, yüz ifadesi ise kayıtsızdır. Tersine kendimizi mutlu ve daha iyi hissettiğimizi söylerken omuzlarımız dikleşir, başımız kalkar ve nefes alışımız kuvvetlenir. Fizyolojimizdeki bu değişikliklere bilinçli olarak kumanda eder ve derhal arzu ettiğimiz duygusal durumları yaratabiliriz. kırk sekizinci gün. En önemsiz görünen şeylerden bazıları en büyük farkı yaratabilir.
Beklenmedik şekilde size yarar sağlayacak eğlenceli bir alışkanlık yaratmak isterseniz şu uygulamayı deneyin. Günde beş kez birer dakika olmak üzere yedi gün boyunca ayna karşısına geçin, bir şey yapmayın ama sadece ağzınızı bir karış açıp gülümseyin. Bu ilkin size oldukça aptalca gelecek. Fakat günde birkaç kez onu tekrarlarsanız sürekli sinir sisteminizi tetikleyip mutluluk, mizah ve rahatlık hisleri yaratabileceksiniz. En önemlisi kendinizi iyi hissetmeye koşullandıracak ve fiziki mutluluk alışkanlığı geliştireceksiniz. Şimdi bunu yapmak için zaman ayırın ve eğlenin. kırk dokuzuncu gün. Yaş, kronolojiden ziyade odaklanma ve fizyoloji meselesidir. Birçok insan uzun yıllar yaşamıştır ama hala yürüyüşlerinde bir sıçrayış ve düşünüş tarzlarında bir esneklik vardır. Bunun basit bir örneğine yağmurlu bir günde rastlayabiliriz. Yaşlı insanlar bir su birikintisi gördüklerinde ne yaparlar? Onun etrafını dolaşmakla kalmazlar, aynı zamanda şikayet edip dururlar. Diğer taraftan çocuklar ve hala kalben genç olanlar doğruca o su birikintisinin içine sıçrayabilir, kahkaha atar, suyu etrafa sıçratır ve iyi vakit geçirirler. Hayatın da bu türden kendine özel su birikintilerinin tadını çıkartın. Adımlarınızda sıçrama, yüzünüzde gülücükle yaşayın. Hayatınızdaki bu su birikintileri yolunuza çıkan engellerdir. Böyle durumlarda neşeli olmayı, deli doluluğu, tuhaflığı, şakacılığı yaşamınızın yeni öncelikleri haline getirin. Siz canlısınız, ölmediniz. Hiçbir sebep olmasa da kendinizi iyi hissetmek zorundasınız. ellinci gün. Yaşamınızı zenginleştirmenin en iyi yollarından biri duygusal alanınızı genişletmektir. Ortalama olarak her hafta kaç duygu yaşıyorsunuz? Bunun bir listesini çıkarın. Şimdi bunu gözden geçirin. Eğer bir düzineden daha azsa daha çok yaşamak istediklerinizi bu listeye ilave edin. Çoğu insan yaşayabileceği binlerce duygu içinden sadece pek azını yaşar. İnanın fizyolojinizi değiştirerek ve odağınızı yönlendirerek duygusal alanınızı genişletebilirsiniz. Yaşamak istediğiniz olumlu duygularınızdan birini seçin ve tam şu anda o duyguyu halen yaşıyormuşsunuz gibi ayağa kalkıp öyle poz verin. Hareketlerinizi ve konuşmadaki ses tonunuzu bu duygunuzla uyumlu hale getirin. Hissettiğiniz bu ani duygu değişikliğinin tadını çıkarın. elli birinci gün. Siz hiç öfkeden deliye dönmüş, hüsrana uğramış veya mahvolmuş hissini yaşayıp yıllar sonra geriye dönüp sizi bu kadar üzen şeye baktığınızda gülebildiniz mi? Hepimiz şu eski atasözünü duymuşuzdur. Günün birinde geriye dönüp bakacak ve güleceksiniz.
Bir gün benim N L P kurucu ortak öğretmenlerimden Richard Bandler, "Niçin bekliyorsun? Neden şimdi düşünüp hemen gülmüyorsun?" diye sordu. Bugün bunu deneyin. Bir zamanlar size inanılmaz derecede stresli gelen bu şeye gülün. Şimdi duruma biraz daha fazla hakim olmuşsunuz gibi gelmiyor mu size de? elli ikinci gün. Hiç daha önce eşinizin belli bir saatte eve gelmesini beklediğiniz ama onun geç kaldığı oldu mu? Belki siz eşinizin yeteri kadar dakik olmaya aldırmadığını düşünmüş olabilirsiniz. Belki de eve gelirken kaza geçirmiş olacağından korktunuz. Eşinizin size sürpriz bir hediye almak için bir yere uğramış olabileceği de aklınıza gelmiş olabilir. Nasıl duygular yaşayacağımızı odaklandığımız şeyler tayin eder. Kendimizi nasıl hissediyorsak, yani bizim o anki zihinsel durumumuz, eylemlerimize ve ilişkilerimize güçlü bir tarzda etki eder. Birdenbire bir sonucun üstüne atlamak yerine bütün ihtimalleri iyice tartıp bize güç verecek birini ya da önemli bulduklarımızı seçip ona odaklanmalıyız. elli üçüncü gün. Yarış arabaları ile odaklanma gücü arasında inanılmaz bir benzerlik vardır. Arabanız yağmurda kaymaya başlayınca doğal olarak bundan kurtulma teşebbüsüyle duvara bakarsınız. Fakat korktuğunuz şeye odaklanmayı sürdürürseniz kesinlikle bu olur. Profesyonel yarışçılar bizim farkında olmadan odaklandığımız istikamete gittiğimizi bilirler. Bu yüzden de dikkatlerini duvara değil boş piste odaklarlar. Hayatta birçok insan dikkatlerini yaptıkları şeye değil, istemedikleri yöne yöneltirler. Eğer korkunuza karşı durur, inançla odağınızı disipline ederseniz, eylemleriniz doğal olarak arzu ettiğiniz yönde gelişecektir. Korkunuzu serbest bırakın ve şimdi hak ettiğiniz ve gerçekten arzu ettiğiniz şeye odaklanın. elli dördüncü gün. Duygular eylemler tarafından yaratılır. Bir dahaki sefer kendinizi tempolu koşuya hazırlarken onu yapmaya yüzde yüz istekli duymuyorsanız niçin dışarı çıkıp ip atlamıyorsunuz? İp atlama ruh halinizi değiştirmek için çok güçlü bir yöntemdir çünkü harika bir egzersizdir. Koşmayla kıyaslandığında daha az stres yaratır. Yüz ifadenizin ciddiliği kalmaz. Arabayla yanınızdan geçenleri de pek eğlendirirsiniz. elli beşinci gün. Odağınızı kontrol edebilmenizin en etkin yolu soruları kullanabilmenizden geçer. Yönelttiğiniz her soru için beyniniz bir cevap bulur. Örneğin, falanca kişi beni kendi yararına niçin kullanıyor diye sorarsanız, gerçekten bu durum doğru olsun ya da olmasın, nasıl oluyor da dolandırılıyorum diye düşünmekten kendinizi alamazsınız. Ancak sorunuzu öyle değil de bu durumu nasıl düzeltebilirim diye sorarsanız, olumlu eylemlere girişmenizi sağlayacak cevaplar alacağınızdan emin olabilirsiniz.
elli altıncı gün. Doğru soru sormanın gücünü yedinci sınıf kabadayısından dayak yemiş bir çocuk bize gösteriyor. İntikam almaya yemin ederek bir silah tedarik etti ve kendisine işkence eden bu çocuğu takip etti. Fakat ateş etmeden önce tetiği çekersem bana ne olur diye merak etti. Kendini hapishanede hayal edince başka her şeyden daha çok acı verici bir resim belirdi gözlerinin önünde. Hedefini değiştirdi ve bir ağaca ateş etti. Bu çocuk Bo Jackson'dı. Muhtemelen odaklanmadaki bu değişiklik, acının hazza ağır bastığı bir anda verilen bir karar, geleceği olmayan bir çocukla bizim en büyük spor efsanelerimizden biri olacak bir çocuk arasındaki farkı yarattı. Bugün kendinize yaşam değiştirici hangi soruları sorabilirsiniz? elli yedinci gün. Daha önce hiç kimse size parlak bir geleceğin var dedi mi? Böyle bir cümle kendinizi nasıl hissettirdi? Ya da biri size gelip geleceğiniz karanlık dese ya da planınızın düzeltilmesi gerekiyor yerine planınız harika gidiyor ya da yeni oda arkadaşınız benim tüylerimi ürpertiyor yoksa o gerçekten soğuk bir insan mı dese ne olurdu? Fark sadece kelimelerde değil, aynı zamanda onların yarattığı duygulardadır. Geleceğin parlak veya karanlık olacağı şeklinde konuşan insanlar görsel bir durum yaratıyorlar ve en çok gördüklerinden etkileniyorlar. Diğer insanlar daha çok duyduklarından etkileniyorlar. Ve diğerlerinin duyguları algılamalarından çok daha önemli. Çoğu zaman gördükleriniz mi, duyduklarınız mı yoksa dokunduklarınız mı odaklanmanızı etkili oluyor? elli sekizinci gün. Sizin duygusal durumunuzu artıracak sağlıklı yollardan bazıları nelerdir? Ama bunlar olumsuz sonuçlar doğuracak olan sigara ve alkol içmek, kendinizi güzel yiyeceklere kaptırmak, kredi kartı harcamalarını aşırı artırmak veya benzeri başka şeyler olmamalı. Hadi birkaç dakikanızı akla gelen bu yolları yazmaya ayıralım. bir. Acı verici duyguları anında zevk vericilerle değiştirmek için genellikle kullandığınız olumlu yöntemlerin hepsinin bir listesini yapın. iki. Daha evvel belki hiç denemediğiniz ama duygusal durumunuzu olumlu bir şekilde değiştirebileceğini düşündüğünüz diğer bazı yöntemleri de listenize ekleyin. Tercihimiz yirmi beş veya üstü ise de en azından on beş tane yazmadan durmayın. Bu durumunuzu değiştirmeniz için yüzlerce sağlıklı yol keşfedinceye kadar tekrarlamak isteyebileceğiniz bir alıştırmadır.
elli dokuzuncu gün. Acıdan hazza giden ana yolda seyahat etmek için hayata bakışınızı olumlu yönde değiştirecek birçok yöntem keşfedin. Şu yöntemlerden bazılarını dikkate alın. Sevdiğiniz müzikle şarkı söyleyin. Hemen hayata geçirebileceğiniz bilgiler sunan bir şey okuyun ya da dinleyin. Read Well'de olduğu gibi. Komik bir gösteriye ya da filme gülün. Yüzerek birkaç tur atın. Ailenizle ya da bir arkadaşınızla yemeğinizi paylaşın. Sıcak su dolu bir küvete girin. Beş tane yeni fikir düşünün. Yabancı biriyle tanışın. Sizi yine de sevebileceğini düşündüğünüz bir arkadaşınıza aptalca fıkralar anlatın. Günlüğünüze bir şeyler yazın. Eşinizi kucaklayıp öpün. Bunlardan birini seçin ve hemen uygulayın. İkinci bölümün sonu. Üçüncü videoda altmışıncı günle birlikte devam edeceğiz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.